Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz ülke gündemini sıkça meşgul eden Tekalif-i Millîye ve Korona. Öncelikle arkadaşlar, Tekalif-i Millîye emirleriyle günümüzdeki bağışın birbiriyle benzetildiğini görüyoruz. Evet, bir yardım kampanyası olarak benziyor olabilir. Lakin Tekalif-i Millîye emirleri bir savaş durumunda alınan bağış kararıydı. Daha doğrusu toplama kararıydı, bağış da değil. Geri ödenmek şartıyla. Peki şu an bir savaş durumu var? Hayır. Tekalif-i Milliye'nin tarihini derinlemesine içeriğini size vermeyeceğim. Sizden ricam sosyal medyada geçireceğiniz zamanı lütfen bir 2-3 dakika 5 dakika ayırıp Tekalif-i Millîye kararlarının ne olduğunu araştırıp öğrenerek geçirmeniz. Tekalif-i Millîye kararları İstanbul işgal edilmiş, Osmanlı Devleti artık tamamen İngilizlerin falan kontrolü altında ve bu durumda bir milli mücadele veriliyor. İhtiyaç halinde halktan para toplanması gerekiyor ki Mustafa Kemal ve silah arkadaşları bu ihtiyacı gerek görmüş. Halktan ellerindeki ya toplu iğneden tutun çuvallara, yani her şeye kadar %40'ını istiyor. Elindeki malın, mülkün %40'ını istiyor geri ödemek şartıyla. Tabii ki geri ödendi mi Metehan diyeceksiniz. Evet, ülke kurtulduktan sonra halka bu geri ödendi. Kabul etmeyen halktan insanlar oldu mu geri ödeme? Evet. Mesela Rıfat Börekçi, İlk Diyanet İşleri Başkanımız. <coughs> Pardon arkadaşlar. İlk Diyanet İşleri Başkanımız bunu kabul etmiyor ve şöyle bir açıklaması var. Diyor ki ben bu parayı kara gün için biriktirmiştim. O gün de kara gündü, oraya verdim. O yüzden ben buna ihtiyacım yok diyor. Her neyse. Peki günümüzde Tekalif-i Millîye kararlarına benzeştirme sebebi bence şu sebepten birleştirmiş olabilirler. Yani bağış toplanıyor ki şu an ülkemiz savaş halinde değil. Kasası var, şunu var. Tekalif-i Millîye kararlarında Ankara hükümetinin bir Merkez Bankası yok. Devlet hazinesi yok. Herhangi bir gelir gider yok. Karadeniz'e zar zor bir ticaret yapılıyor. Bolşevikler yardım vereceğiz deyip vermiyor, ne yapmıyor. Gambotlarımız, gemilerimiz yardımları getirmeye çalışıyor. Onun dışında ticaret yapanlar İngilizlerin, Yunanların gemileri, gambotları tehdidi altında devam ediyor. Akdeniz falan, İtalyan Akdeniz'desin, o mevzular çok karışık. Onu ayrı bir zamanda inşallah derinlemesine işleriz. İşte arkadaşlar bu şartlar altında ülkedeki gelir, giderin, yani giderin çok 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 altında. Yani bu şartlar altında bir savaş var. Milli mücadele veriyorsunuz. Ülke yoksul. Devlet halka son kez başvuruyor. Şu an bir savaş durumu yok. Merkez Bankamız var, devletimizin parası vesaire var. Burada hükümete muhaliflik yapacağız diyerekten devleti lütfen aşağılayıp küçümsemeyelim. Bu yanlıştır arkadaşlar. Ha, şu da var. Şu anki sağlık durumunda, yani kimse de kusura bakmasın da ben az önce de bu videoyu birazcık akşama doğru çekmemin sebebi de şuydu. Sayın Sağlık Bakanımızın açıklamasını dinledim. Gayet yerinde, yani ciddi olarak bir bütçe harcanıyor arkadaşlar. Yani az bir meblağ değil. Ciddi olarak bir para harcanıyor. Bu harcanan paradan dolayı Ben şu an şuna kanaat getirdim. Devletimizin parası var, harcıyor. Halktan yardım istenilmesinin sebebi bence psikolojik destek. Muhalif kesim diyor ki sosyal medya hesaplarına ya biz geçmiş dönemden dolayı güvenemiyoruz, bağış yapamayacağız. Arkadaşlar ben size ne söyledim? Bir önceki yayınımda da bunu bahsettim. 5000 lira maaş mı alıyorsun? 2000 lirasını birer aileye bağışla. Yoksul nasıl buluruz demeyin. Her şehrin bir arka sokağı diye tabir edilen yoksul kesim var, bulabilirsiniz. Sosyal yardımlaşma var, muhtar var, bulunduğunuz belediye var arkadaşlar. Bunu öğrenmek zor değil. Lütfen. Lütfen caminizin imamına kadar gidip sorabilirsiniz. Bakkala, kuaföre falan herkes bilir. Bunu bir bilin. Hiçbir şeyim yok. Gidin bir yoksulun veresiye borcunu kapatın ve deyin ki şu parayı alın, bu kişiler, bu veresiyedeki kişilere ulaşın. Ya bunu da yapabilirsiniz. Bugün 10 dairelik bir binada oturuyorsunuz. Dairenizdeki yoksulu bilmiyorsanız ya bu sizin ayıbınız, bizim değil yani. Kimse kusura bakmasın. Herkes komşusundan yarın mahşerde hesaba çekilecek. Komşu hakkı diye bir şey var. Komşunu açken sen tok yatamazsın. Bahaneye gerek yok. Aynı zamanda şunu söylemek istiyorum. Tekalif-i milli emirleri bahanesiyle devlete yatırım yapmıyor olabilirsiniz. Ben bunu tasvip etmiyorum. Devlete bağış yapın arkadaşlar. Bu videodan şu çıkmasın. Tekalif-i milli emirleriyle benzeşmiyor. Hani tekalif-i milli emirlerinin şartlarıyla şu anki farklı diye devletin yardım kampanyasına başvuru yapmayın demiyorum. Yapın. Ama şu, muhalif basın organları muhalefetin şöyle bir sesini dile getiriyor. Diyor ki vergilerden düşürecek. Ben buna karşıyım. Bir insandan mesela diyelim 100 lira vergi alınacaksa bu adam 8 lira bağış yaptı deyip geriye kalan 92 lirası kesilemez. Tamam mı? Kimse kusura bakmasın. 8 lirasını düşün. Eğer bağış değil vergiden düşsün diye yapıyorsa <clears throat> tamam 8 lirasını düşersiniz ama 92'yi alın. Çünkü o 92 çok büyük bir para. Bu millet kolay kazanmıyor. Bu millet boşuna vergi vermiyor. Ayrıca hükümetimizin de son zamanlarda yapmış olduğu sağlık atılımları belli. Ki dünyada sağlıkta ciddi olarak bir devrim yapıldı. Bizim ülkemizde resmen de sağlık devrimi yapıldı. Bunu kimse inkar edemez. Evet, aksaklıklar falan var mı? Var. Bunu dile getirelim. Ben herhangi bir siyasi organı savunduğumdan değil. Beni bilenler biliyor. Ben herkese muhalefetim ki hükümete karşı da aşırı muhalif yazılarım falan var. Yani bunu herkes bilir sosyal medya hesaplarımdan. Burada şunu demek istiyorum. Ben <clears throat> eleştirinin kelime anlamına dikkat edin diyorum. İyi ve kötü yönünü ele almak. Bardağı boşuyla dolusuyla görün. Bunu dile getirin. Ne yazık ki bizim ülkemizde genelde boş taraf görünüyor diye de size söylemiştim. Bu da yanlıştır. İster hükümet yanlısı olun, ister iktidar yanlısı olun. Pardon ya, <laughs> anlatım hatası var, kusura bakmayın. İster hükümet yanlısı olun, ister muhalefet yanlısı olun. Birbirinizin iyi ve kötü yönünü görün kardeşim. Birbirinizin kötü yönünü görün, onu yapmayın. Siz daha iyisini yapmaya çalışın. Ve şu an birlik günü, siyaset günü değil. Lütfen rica ediyorum sosyal medyada ya insanlar birbirine ya kusura bakmayın da Atatürk'e hakaret edemezsiniz. Gidip de Cumhurbaşkanı'na da hakaret edemezsiniz. Neden? Onlar sizin devletinizin büyüğü kardeşim. Bugün bizler evimizin içinde babalara sesleniyorum. Evinizdeki bütün çoluğunuza çocuğunuza %100 hükmedebiliyor musunuz? Yani %100 evi yönetebiliyor musunuz?
Bina yöneticileri, binanızı, sitenizi yönetebiliyor musunuz? Bugün bir iş yerinde öğretmen, müdür, müdür yardımcısı her neyse, sağlıkçı, başhekimler, aklınıza kim geliyorsa %100 bulunduğunuz yeri kontrol edebiliyor musunuz? Ya kardeşim 80 milyondan fazla bir devleti yönetmeye çalışıyorsun sen. Bu kolay değil. Evet, oraya kapasitesi olan gelsin. Ama ne yazık ki bizler de milletvekili seçiminde üniversite mezunu ya da bu işin liyakati var mı yok mu bunu bakmıyoruz. Birisi para koyuyor ya da şöyle tanınıyor deyip adam para koyuyor, aday oluyor. Bizim karşımıza vekil adaylar çıkarıyor. Biz onları seçiyoruz. Ben bu kesime karşıyım. Bu demokrasi değildir. Bu Mustafa Kemal'in bize verdiği demokrasi değil. Onun anlattığı demokrasi farklı. Anlıyor musunuz? Bunu da ayrı bir konu olarak işleyeceğim. Koronavirüse gelince arkadaşlar lütfen bakın yasaklara uyalım. Evlerimizde kalalım. Maske konusu deniyor vesaire. Devlet buna bir açıklık getirdi. Eczanelerde ve marketlerde sizden maskeden ücret talep etmeyecekler. Satış yasak. Vermiyorlarsa onlara kalacakmış. Bakan az önce öyle dedi. Ben öyle anladım. Bakan dedi ki eczanelerde satıldığı yönünde hayır satamazlar dedi. Cumhurbaşkanımız böyle bir şey izin vermedi dedi. Eczaneciler kesinlikle maske satamaz. Kendileri vermek istiyorsa verebilir. Anladığım kadarıyla satmıyorsa da vermiyorsa da deposunda tutacak artık. Ne yapacaksa onu da ben de bilmiyorum. Demek ki bir şeylere dikkat etmek gerekiyor. Zor gün. Şimdi belli olacak zor gün. Kimin kime destek oldu. Uzun lafı kısası arkadaşlar. Koronavirüs ne yazık ki ülkemizi kasıp kavuruyor. Hani niye kasıp kavuruyor? İnsanlar panik halinde. Koronavirüs değil, panik bizi öldürecek bu gidişle. Sosyal medyada karalamalar, yana yanlış haberler, ses kayıtları, lütfen bunlara itibar etmeyin. Şeffaf bir şekilde şu an açıklamalar yapılıyor. Lütfen arkadaşlar öncelik resmi açıklamaları takip etmek olsun, önlemimizi alalım. Temizliğimize dikkat edelim. Bakın arkadaşlar, Allah bize bunu bir uyarı olarak verdi. Belki de bir cezamıza verdi. Neden biliyor musunuz? Suriyeliler gitsin diye neredeyse hakaretlere varan şeyler yaptık. Evet, Suriyelilerin delikanlılarının bu ülkede aylak aylak gezip de bizim askerimizin şehit olması beni de rahatsız ediyor. Ama mazlumlarını da görmemezden gelmeyelim arkadaşlar. Gördüğünüz Yunan sınırında değil mi? Yapılan işkenceler, şunlar bunlar. Ya o adamlar oraya gidince sıkıntı çekecek. Tamam, gitmek isteyen varsa buyursun gitsin. Ancak şu var. Biz ta 2011'de 2015'te hatalar yaptık bunları buraya alarak. Yani kamplara koymayarak. Almasaydık da ne yapacağız gibi bir durum söz konusu. İşte onlar karışık. Bunlar devletin ve devlet büyüklerinin, bu işi bilenlerin uzmanlık alanları. Bunlar şu an için benim konuşmam gereken bir şey değil. Videomuzun da içeriğine uygun değil. Bence biz bunların o mazlumları yaptık. Allah bizlere ceza veriyor. Arkadaşlar unutmayın. Uygur'a, Arakan'a, Somali'ye, Yemen'e, Afrika'ya, Filistin'e susuyoruz. Sustuğumuz için belki de Allah ceza veriyor. Ve ayet ne diyor? Onlar ancak kendi yaptığının bir kısmıyla karşılandırır ki ancak akıl alabilsinler diye. Evet arkadaşlar. Bu koronavirüsü bize bir imtihandır. Belki de cezadır. Bunu bilmemiz gerekiyor. Ve bugün bir şeyi gördük. Bakın Avrupa'ya, Amerika'ya, Rusya'ya nasıl sağlık sistemleri sıkıntı. Çin'i görüyorsunuz, öyle değil mi? Gerçek rakamları verdiklerini sanmıyorum. Bence daha durum vahim. Amerika filmlerinde Polis ve ambulans sesi eksik olmaz. Niçin biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın film çözümlemesi yapalım. Biz daha asayişi, daha sağlığı iyi diyordu. Bugün görüyoruz doktor bulamıyorlar. Ve ülkemize bir bakın. Ambulans uçakları bile ücretsiz. Havadan, karadan, denizden. Ve bugün bakan çıkıp diyor ki halk hiçbir şekilde yoğun bakımlardan özel hastanede bile para talep edilmeyecek diyor. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Paralar demek ki buralara gidiyor. Yani paralar harcanmıyor diye bir şey yok. Belki kasada sıkıntı olabilir. Azam olabilir. Ama şu demek değil arkadaşlar. Devletin parası yok demek değil. O kadar vergi toplandı. Şehit yardımı, işsizlik fonu vesaire vesaire. Buna da devletimizden ricam, yöneticilerden arkadaşlar. Ezanı Muhammedi okunuyor. Kusura bakmayın, biraz hızlı kesmeye çalışıyorum videoyu. Devletimizden ricam lütfen anlatıldığı gibi olmasın, vergiler kesilmesin, alınsın. Tamam, düşüyorsa düşülsün. Lütfen çalışanlarımızı görelim. Biliyorum ülke yönetmek kolay değil. Bu iş çok zor. Uykusuzluğunuzu sıkıntısı biliyorum ama lütfen bakın. Söylenildiği gibi yardımlar halka gidilsin. Söylenildiği gibi bu ne bileyim dolmuşçu esnaf olsun, otobüsçü olsun, kuaförmüş, dışarıdaki simitçiymiş, lokantacıymış, kafecisiymiş ya görün. Bakın bu ülkede ciddi sıkıntı var. Bu durum sürerse ne olacak ben hiç bilmiyorum. 10 milyona yakın bir işsizliğimiz var neredeyse. Tahmini rakamları bilmiyorum. Daha da kötü olmasından korkuyorum. Ancak Allah'ın izniyle virüs geçince ekonomi düzelecektir. İşçi alımı olacak. İşçi alımı da şöyle olmasın. Değerli işçi alan kesime sesleniyorum. Bakın. Sizin geliri bir fabrikada, fabrikatörün geliri artıp işçisininki hala eksik kalıyorsa bu kul hakkıdır. Ve 5000 liraya çalıştırdığınız adamı bir aylık tatil adı altında çıkarıp o adamı 4000 lira şartıyla çalışsan deyip işe alıp onun 1000 lirasını yatmak da kul hakkıdır, haramdır. Eminim devlet yetkilileri bunun takipçisi olacak. Bakın 1 milyon kişinin mağdur olduğu söyleniyor esnafın. Kepenk kapatmış ciddi olarak para. Gelin bir aylık olsun onların elektrik suyunu almayalım. Devletimiz eğer oluyorsa almayın yahut erteleyin. Taksitlendirin, bir şey yapın. İşçi yok, müşteri yok. Kazanmayan nasıl verecek? Çocuğunun rızkı ya 750-800 lira elektrik faturasından bahsediyorlar televizyonlarda. Ya bu bilmiyorum ciddi bir boyut. Yani ben şu an bir öğrenciyim. Hani devletimizin bursumuzu kesmemesini takdir ediyorum. Yani özel burs aldığım yer bursumuzu kesti. Yani siz bizi bunu okuyun diye veriyorsunuz. Biz sınavlara çalışıyoruz. Yani daha 3 aylık hakkımız var. Bir 600 lira mesela neden kesildi ben hala anlamıyorum. Bu paranın da inşallah uygun yere gidecektir. Yahut gerçekten de gelecekte eğitimcilere gidecek. İnşallah toplu alınmadı. Ha, bu konuda bir eleştiri olsun. Bunu burs aldığım bir özel isme kesinlikle söylüyorum. Diğeri sağ olsun bu konuda bir şey diyemeyeceğim. Bu da kendi şahsım adına bir öz eleştiri olsun. Yani bir sitemim olsun kendime dair. Sağlık çalışanlarından sitemler var. Maske gelmiyor falan. Bakan dedi ki direkt bize başvuru yapabilirsiniz dedi. Lütfen Sağlık Bakanlığı'na bu durumu iletelim. Sağlık çalışanlarımız, temizlikçilerimiz, tır şoförlerimiz. Bakın tır şoförleri de kamyon şoförleri de dile gelmiyor. Adamlar riskli. Onlar da riskli iş yapıyor. Şehirler arası. Kolay değil. Onlar olsun. Bilip bilmediğimiz bu işe el veren güvenlik güçlerine tutun herkese kadar.
Alkışlıyoruz deniyor ya, tamam alkış moralse evet alkışlıyoruz ama ben alkış değil dua istiyorum. Teşekkür istiyorum. Bundan sonra şu virüs belası kalktıktan sonra insanların birbirine karşı saygısını istiyorum. Bakın gün birlik günü, gelin bağış yapın. Devletimizin verdiği IBAN'a yapın. Tamam devletimiz belediyelere de sonra yaptı diye eleştiriyorsunuz. Belediyelerin parasına hesabına el koydu. Tamam kardeşim, devleti de yapmıyorsan git yoksulluğunu bul kendin yap. O kadar dernek var, vakıf ve siyasi kurum kuruluş var. Herkesin kendi siyasi fikrine göre yardım yapan kurum kuruluşlar da var, dernekler de var, vakıflar da var, şu da var, bu da var. Lütfen bunları tespit edelim. Böyle yardım yapalım. Koronavirüsten korunmanın yolu nedir? Temizliğimize dikkat edeceğiz. Bakın yememize içmemize dikkat edeceğiz arkadaşlar. Çünkü C vitamini bağışıklık güçlendirici tamam. Onun dışında yok takviye alınmış, şuymuş buymuş, yok şu tozlarıymış bilmem ne haplarmış, gıda takviye. Ya bırakın şunları, Allah'ın verdiği doğal yiyecek içecek besin var. <clears throat> Gıda maddesi var. Bakın devletimiz bugün 2 milyon yoksula biner lira yardım yapıyor. Daha da yapacağını söylüyor. Bu konulara takdir ediyorum. Yani bunları da dile getirelim lütfen sayın muhalefet. Bunu da göz ardı etmeyin. <laughs> Hükümeti en ağır eleştiren insanlardan birisi olaraktan sanki şu an kendimi <laughs> hükümet yanlısı gibi hissettim. Şu var arkadaşlar, ben herhangi bir siyasi partiyi destekleyen bir insan değilim. Tamamen milletin birliğini düşünen bir insanım. Siyasi fikirlerin, partizanlığın insanlara zarar verdiğini geçmiş dönemlerde anlattım. Sağ sol meselesinde bir önceki videomu izleyenler sonuna dek ne demek istediğimi anlayacaktır. Partisel değil de milletsel bakalım. Bu ulusun, bu yurdun, bu vatanın hepimize ihtiyacı var arkadaşlar. Sağlığımıza dikkat edelim demiştik. Vallahi arkadaşlar saygısızlık olmasın ezana diye videoya devam ettiriyorum da çok şey yapmayacağım. Lütfen heyecanıma verin. Şu arkadaşlar, uzun lafın kısası. Koronavirüs temizlikten, iyi beslenmeden, iyi uykudan ve mümkünse evde egzersiz yapmayla atlatılabilecek ve bağışıklık güçlendirecektir. Sonuçta bir riskli bir şey. Maske takarken, dışarıya çıkarken zorda kalmak için çıkmayalım. Çıkacaksak maske alalım. Maske takalım. Maske yoksa arkadaşlar, yani Dünya Sağlık Örgütü de yayınladı. Bakanlığımız da yayınlayacak. Sentetik olmayan kumaş, pamuklu şeylerden maske yapılabileceği gösterildi. Ya hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Biz bere alıp takıyorduk böyle eskiden, Türkçü, ne bileyim özel harekat vesaire diye. Yani bunları alıp saralım. Yani mümkün mertebe çıkmamaya çalışalım. Şu var, okul devletimize, hükümetimize şunu söylüyorum. Yükseköğretim Kurumu'na. Ya bizim şu an, ben son sınıf öğrenciyim. Hani şu an bir belirsizlik var. ALES'e, KPSS'ye hazırlanıyoruz. Yani konular çok ağır atıldı. Canlı ders yok. Yani ne yapılacak ben açıkçası bilmiyorum. Sınavımız tek mi olacak, çift mi olacak? Hocalarımızdan konu başlıklarına kadar sordum açıkçası ki telefon hafızalarımız artık almıyor. İnşallah bir kolaylık olacak. Dönemimiz inşallah uzamaz. Bu da bir öğrenci vatandaş olarak <laughs> benim sitemim olsun. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen bu videodan sonra kanalıma abone olup videolarımı izleyip ona göre yorum yapmanızı istiyorum. Ve eğer tutunuyorsanız, yani beğendiyseniz bu videoya ihtiyacı olan insanlara atın. Benim izleme derdim yok. Benim bir şey derdim yok arkadaşlar. Reklam vesaire derdim yok. Ben gazetecilik yapmaya çalışıyorum. Buradan da sizin sesiniz olmaya çalışıyorum. Birçok insanın önerisi doğrultusunda buradayım. Eğer Soru ve görüşlerinizi iletecekseniz lütfen arkadaşlar benim sosyal medya hesabım var. Alt tarafta açıklamada yazdım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Twitter, Instagram hesabı üzerinden. Koronadan korkmayın. Panikten, yalan bilgiden, provokatörlükten korkun. Şunu da unutmayın. Hangi siyasi partiden olursanız olun, hükümet olun, muhalefet olun. Bugün bağış günüyse, birlik günüyse, dirlik günüyse parti günü değil, siyaset günü değil. Lütfen bunu bilerek hareket edelim. Oy kaygısı gütmeyelim. Birbirimizin bağışlarına saygı gösterip birbirimiz birlik içinde toplayalım. Birileri bir şey yapıyor deyip de o kişilere engel olmayalım lütfen. Bakın bu ister belediye olsun, başka bir şey olsun, bu da olmasın. Ha, bunu devletçilik olarak algılayanlar arka planı vardır. Bunu ben bilemem. Ben hükümete tek eleştirim bu. Bizler yapalım lütfen. Onlar bizden önce yapmış. Sizin kendi belediyeniz de Ankara Büyükşehir Belediyesi topluyordu diye biliyorum. Yani belediyelerimiz hala yardım etmeye çalışıyor. Belediyelerimize de şunu söylüyorum. Lütfen madem bir kanun bir şey varsa hükümete bir teklif götürün. Sizin bağlı bulunduğunuz siyasi parti üzerinden hükümete teklif göndersiniz. Lütfen buna da dikkat edelim. Bakın sonra herkes birbirine düşüyor ya. Şöyle oluyor ya. Ya şu günde şöyle olmayalım arkadaşlar lütfen. Yakın zamanda Elazığ depremi atlattık. Hayır, devletin parası var mı yok mu? Ya devletin parası var arkadaşlar. Yok diyen küçümsemesin boşuna. Ya para olmasa bu kadar şey yapılır mı? Yani şu an az önce bakanın açıkladığı şeyler ciddi bir maliyet, yani ciddi bir bütçe. Her neyse arkadaşlar. Allah sonumuzu hayretsin. Bugün Beraat Kandili, hepimizin Beraat Kandili mübarek olsun. Rabbim hayırlısıyla şu virüsü atlatmayı nasip etsin. Lütfen arkadaşlar bakın sıcaklık gelecek diye virüsün öleceği söyleniyor. Ama bunun kesin olmadığı belirtiliyor. Öyle ki sonbahardan sonra bilmem ikinci mutasyonu gelecek falan. Ya ben açıkçası bunun laboratuvar virüsü olduğunu düşünenlerdenim. Yani bir silah olarak kullanılabileceğini düşünenlerdenim. İlerleyen zamanlarda bundan 10 yıl sonra, 15 yıl sonra, belki 50-60 yıl sonra bunun tarihe kaydı geçecektir eğer öyleyse bile. Ama geçmiş dönemlerde sürekli bir salgın var. Varsa da lütfen uyarıları dikkate alalım. Gerisi gelir ya. Yani bu bilmiyorum. Ben biraz abartıldığını halkın düşünüyorum. Çünkü niye halk korkuyor? Sokağa çıkma yasağı niye ilan edilmiyor deseniz orası belki maliye ile alakalıdır. Orası beni aşar. Ben bilmediğim konuda konuşamam. Bilgilerim, düşüncelerim bu kadar. Gündeme dair eleştirilerim, yorumlarım, görüşlerim bu. Sizden ricam her ne olursa olsun dilinizden dua eksik etmeyin. Rabbim hayırlısıyla bugünleri de atlatmayı nasip etsin. Şu mübarek günün yüzü suyu hürmetine hepimizin yardımcısı olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Söylediğim gibi soru, görüş ve cevaplarınızı, eleştirilerinizi iyi veya kötü hakaret etmeden ister yoruma yazın. İster açıklamamda belirttiğim sosyal medya hesaplarımdan bana ulaşın. Allah sonumuzu hayretsin arkadaşlar ya. Başka diyecek söze gerek yok. Yani düşündüğümden daha uzun bir video oldu. Yani ben istiyorum ki konuşma havasına geçsin, uzunca sürsün.
Yani yapay olmayacağım. Şunu bilin arkadaşlar. Hani niye ilginç bir <laughs> karakter olarak gelebilirim. Yapay değil arkadaşlar. Doğal olacağım. Sizinle doğal konuşacağım. Bu kayıtlarımı da o yüzden böyle alıyorum. Öyle aham şaham bir makinemiz, şunumuz, bunumuz falan filan da yok. Tamamen doğal oluyoruz. Yurdumuzun insanı oluyoruz. Yurttaş gazetesi oluyoruz. Gazetecisi oluyoruz. Burada amacım bu. İlerleyen zamanlarda inşallah daha güzel yayınlarımızda sizinle karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı da unutmayın. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.